Aslında ben bu soruyu biraz tersten cevaplamak istiyorum tam olarak. Çünkü çocukken bile ne yapmak istediğim belliydi benim. Sürekli elle yapılan şeylere karşı çok teşneydim. Yani oyun hamurları, elle oynanan oyuncaklar, Lego parçaları vesaire gibi hep elimle üretmeyi sevdim, elimle iş yapmayı sevdim. Dolayısıyla bu meslek seçimi noktasına geldiğinde de diş hekimliği zaten benim için vazgeçilmeyecek bir seçenekti o dönemde. Bunun dışında zaten her zaman sanatın içerisinde birisi oldum. İşte şehir tiyatrolarında çok uzun zaman görev aldım. İletişim çok önemli bir şey bizim mesleğimizde. Dolayısıyla kendini doğru ifade etmek, doğru bir yüz ifadesiyle karşındakini tam olarak anlamak bu noktada değerli. E, benim buradan gelen bir refleksim de vardı. Hem el kabiliyetinin olması hem de kuvvetli iletişim gücünün olması bana mesleğimde çok fazla şey katıyor aslında. Mesleğimin de bu noktalarda beni beslediği çok fazla şey var. Böyle birbirine kilit anahtar gibi güçlenerek aslında devam ediyor bu sürecim.